Gördün mü yaptığını? Tutturdum bir yapacağım yapacağım diye. Al işte yaptığında ne oldu?
Başarılı.
Wipeout yolcusu kalmasın.
Fan sesini kapattım.
Denize kızakla indirilen yeni gemileri bir şişe kırarak uğurlamak adettendir sevgili kabotaj bayramı sevenler.
Harbi mi? <laughs> Eyvallah abi.
Şişe kaptanın yelek cebinde sanırım.
Oğlum o nasıl bir şey amına koyayım?
Oo, güzel resim. Tam çerçeveli.
Parkurlar da bayağı zor ya.
Bu resimde bir şey eksik sanki. Ne acaba? Ha? Şimdi oldu.
Fall Guys 2.
Bu burun bugün kırılmazsa bir daha da kırılmaz. İşte yüreklerin yağını eriten o ses. Süpürgemiz yine boyattı. Ve tamam diyor Hürkuş İrfan.
Oğlum çok zor.
Bu kadar yükseklik bana fazla. Ama saygısız süpürge onu alıp kuleden kuleye vuruyor acımasızca.
Ah be, oraya otursaydı çok güzel olurdu.
Bakın süpürge Hürkuş İrfan'ı tesbih gibi döndüre döndüre götürüyor.
Haydi haydi Gamze.
Gaza gelme Gamze. Asuman çok adam harcadı böyle. Gamze bu sefer farklı bir taktik deneyecek gibi. Usulca yaklaşıyor baksanıza.
Oğlum acıtır bu ya.
Oo.
Heh, Mike Tyson vursa bu kadar olurdu doğrusu. Geçmiş olsun Gamze.
Baksana abi, bayağı acıtır yani.
Durumum buraya şeyhim görüyorsun işte Arap şeyi.
Şeyh misin nesin yani?
Adam gösteriyor işte şeyhi. Asuman uzatma. Ben de nicedir bir şeyh görmemiştim. İyi oldu.
He, Arap şeyi.
Eski
Evet.
Peki bakalım.
geleneksel medya.
Diyorsun ki bir de yakından bakalım şeyhe. Ama bence şeyhi de tadında bırakmak en iyisi.
RTÜK AFK bu sıralar. Bir anda Laskopat.
Enteresan.
Bunda enteresan bir durum yok. Klasik kırmızı çorapları ve ayakkabılarıyla formunun zirvesinde bir yarışmacımız.
Aga be, bir ara trendti Converse'ler ya.
Neden enteresan?
Gerçi hala giyen var.
Yakışanı giydim.
Enteresan.
Wipeout insanın kendine yakışanı giymesidir zaten.
Başka peki spor yapıyor musun?
Spor zamanda
Dış ses ağır boş yapıyor ya.
Son bir çabayla atılıyor. Biraz daha silkeleyin, sönecek gibi ateşi.
Görüşürüz Sami.
Cem, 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 Cem.
Alo, size diyor. Adam yırtınıyor orada, kimsenin umurunda mı bak? Sobacı Emre'nin canına tak etmiş belli ki. Abbas'ın yanına saplıyor kendini.
Bravo Sabacı Emre.
Eyvah eyvah, İsmail de geldi. İlk kez üçlüyü gördük ortada. Eve düşen Yıldırım bitti. Ortaya düşen Nuray başladı şimdi de ekranlarımızda.
Oo Nuray.
O da oturdu vallahi.
Aferin sana.
Ortalarına atlaması yok mu birinin?
Nuray'a aferin gelince İsmail ateşleniyor.
Ay.
Aferinin büyüğünü alacağım derken tepe taklak oluyor. Eyvah eyvah. Büdü Emre'yi acıyıp idare eden makine yeter artık dercesine indiriyor Emre'yi çamura. Şefkat de bir yere kadar demek ki. Bakın korkudan hala arkasına bakıyor çocuk. Gelen giden var mı diye. Ankaralı'ya da travma yaşattın ya. Büyükmüşsün sen yumruk duvarı. Bu misketin insanın kanını kaynatan bir tınısı vardır. Düğünde dernekte çalınınca sonunda illa bir maraz çıkar, misketin yüklediği enerji açığa vurur.
<laughs>
Fındık kıran bir darbede koca misketi çökertmeye çeviriyor sevgili Ankaralılar.
Oy. İyi atlamış lan.
Yarışmaya 3 erkek yarışmacı devam ediyor. Yani erkek erkeğe kapışıyorlar sevgili seyirciler. Bakalım kim sonuna kadar direnecek?
Oğlum çok zor.
Hormonlu Hamsi, ana kuzusu Emre ve Terminatör Tolga.
Helal olsun lan.
Kalan yarışmacılarımız bunlar.
Vallahi helal olsun. Ay.
O hormonlu Hamsi, ne yaptın sen öyle? O nasıl bir takla evladım? Geçmiş olsun. Vantilatör gibi döndü Kerim. O sıcakta biraz serinlemişti sanırım.
Evet, bizim vekil adayı Gakko Şunay'ımız acaba direğe tutunup o topun üstünde kalabilir mi?
Sami yapamayız ya. Zor oğlum. Ev kur.
Naim ata binmiş, ya nasip dedi.
Spiker ağır katman.
Neyi kaybettin?
Sizin de bayramınız kutlu olsun.
Vallahi bu sefer galiba kaybettin İsmail. Oo, İsmail daha film yeni başlıyor mesajı veriyor değerli kısa metrajlılar. Yumrukları köfte gibi, fare kapanını piyaz gibi yiyen İsmail'in aklı başına geldi. Seke seke geçiyor topları şimdi de.
İyi gidiyor ama ha.
Yok geçme İsmail, kal öyle orada. Zamanla yengeyi de yanına aldırırsın, gül gibi geçinip gidersiniz işte.
Vallahi bravo.
Eyvah eyvah İsmail, yumruk duvarında yediği yumrukların acısını toplarımızdan çıkardı. Adam dansçı beyler, kıvrım kıvrım, yılan gibi dolanıyor her yanı.
Oha.
Asuman Pavlos'a beni ne kadar seviyorsun diye sorunca, Pavlos da bu kadar diye cevap veriyor tabii ki.
Ya bir siktir git Sami ya. Oha oha. Helal olsun lan.
Darbeli İlker olağanüstü 10.2 metre.
Vallahi helal olsun. Evet, hatırlamış olduk Wipeout.
Aynen, bayağı mizah var ya. Mizah şelale ya. Okudunuz mu yorumu? Yarışma desen var, mizah desen gırla. Acun abi tek umudumuz sensin. Alaklarını başlat programı. Keyfimiz yerine gelsin. Tam bir geleneksel medya programı ya harbiden. Genel izleyici mizahı. Şu program varken küçüktüm ve küçük olmama rağmen Survivor denen soytarı şeyden daha eğlenceliydi. Kumandayı alıp bunu açıyordum. Çünkü hızlı tüketici yani insanların harbiden istediği şey. Böyle televizyon karşısına geçip açıp televizyonu o öyle dönsün hızlı hızlı böyle güleyim bitsin. Kısa hızlı tüketme. Tam böyle aslında harbiden şu an Wipeout tekrar başlasa net izlenir yani. Peki yok mu Wipeout'u bizim almamız formatı? Acun abiyle ihale yarışına girmemiz. Acun abi bizi bir siker.